Nereye gitsen kadın sesi, çalgı sesi, türkü sesi. Ya Müslüman kardeşlerimiz var. Ya diyorum bari bunları koymayın ya. Ya işte hocam müşteri falan bilmem. Hep hikayeler. Ya bari kadın sesi koymayın kardeşim ya. Alışmışız yani. Haramlar o kadar yaygınlaşmış ki sıradanlaşmış bize. Bankaya girerken ürpererek girmiyoruz. Sol ayağımızla girmiyoruz. Ya hocam mecburum. Tamam mecbursun ama nereye giriyorsun? Allah'ın lanetin yağdığı bir yere giriyorsun. Korkarak giriyor musun? Allahümme inne hâzâ lemunker. Allah'ım çok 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 kötü bir yer burası. Bu burayı reddediyorum bu sisteme. Çaresiz kaldığım için sol ayağımla girerek bir an önce işimi bitirip hep Allah'a sığınarak, böyle bir dünyamız var mı? Yok, sıradanlaşıyor. Gidip bir de orada oturup çay içen kahve içen insanlar var. <laughs> Ne içiyorsun kardeşim? Hocam herkes, herkes böyle giyiniyor. Herkes böyle dinliyor. Herkes böyle konuşuyor. Çok büyük aldanıyoruz. Niye öyle olduk biliyor musunuz? O herkesle hep otura kalka otura kalka biz de o herkes gibi olduk. İlim meclisini terk etme. Allah'tan korkan insanlarla beraber otur kalk. Kahvehanelerde oturursan hocam ben oynamıyorum. Ha, sen oynamıyorsun. Oradaki hal sana sirayet ediyor. Al kızı ver papazı otur. Ne işin var senin orada? Derneğe gel desek derse canın gider, işin var, gücün var ama oraya orada işin yok. Bunlar hep bizi aldatıyor. Nefsimizin oyunları. Konuştuğum mesele zor bir mesele. Aynı zorluğu ben de yaşıyorum. Nasrettin Hoca'nın evinden gürültü kopmuş ya komşusu. Sabah ya hocam demiş dün bir gürültü koptu sonra kesildi ama bir merak da ettim ne oldu? Ya bizim cübbe demiş merdivenden aşağı yuvarlandı. Ya o kadar cübbeden ses mi geldi demiş. Ya içinde ben de vardım demiş. Bu toplumun içinde beraber yaşıyoruz. Ben inzivaya çekilmiş, mağarada yaşayan ve size nasihat eden bir adam değilim. Aynı dünyayı yaşıyoruz sizinle beraber. Aynı ortamı yaşıyoruz. Aynı ekranı görüyoruz. Aynı aynı sokakları paylaşıyoruz. Hepimizin işi zor ama bu zorlukta teslim olmayalım. Eğer dün yüz kere hata yaptıysak yarın doksana düşürelim, öbür gün seksene düşürelim, o gün elliye düşürelim. Kendimizi korumak için çareler arayalım. Camiye kendimizi atalım. Bize Allah'ı hatırlatacak insanlarla beraber oturup kalkalım. Bunu asgariye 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 düşürmeye çalışalım.